Haydi! Ya Allah!
Şeref bekleyecek değilim seni.
100 lira, 150 lira. Öyle.
Sayın Valim, kıymetli misafirler, İspir Panayırı 7 asırlık büyük ve kutlu bir mirası bir kar topu gibi yuvarlaya yuvarlaya bugünlere kadar taşımış. İnşallah kıyamete kadar da daha da büyüyerek taşıdığı misyonun bilincinde taşıyacağı ümidindeyiz. Ve bu ümidi büyütmek için de elimizden gelen tüm gayreti ortaya koymaya çalışıyoruz.
Önce şunu ifade edeyim ki milletlerin değer yargıları vardır. Milletlerin gelenek görenekleri vardır. Elbette ki geçmişten günümüze uzanan bir seyir içerisinde yaşayan insanların geçmişten günümüze taşıyacağı önemli adet, gelenek, görenekler olduğunu hep biliyoruz. Zaten bir milleti millet yapan ta başlangıcından günümüze kadar oluşan değer yargılarını, adet, gelenek, göreneklerini yaşatmak, var etmek. Daha doğrusu güzel bir hava oluşmuş. 10 gün boyunca burada insanlarımız doyasıya konuşacak, eğlenecek, bir yere gelecek, alışveriş yapacaklar. Hatta hatıralarını tazeleyecekler. Böyle bir güzellik burada güzel bir başlangıçla bugün başlıyor.
Efendim, İspir bizim Karadeniz'e açılan en önemli kapımız. Şu dağların arkası Karadeniz, Rize. Ve Sayın Cumhurbaşkanımıza da o dönemdeki en büyük yatırımı yaptıran İspirliler, kabul etmek lazım. Ovit Tüneli şu anda gururumuz. Avrupa'nın en uzun tüneli 14.250 metre çift tüp tünel şeklinde yapılmış muhteşem bir proje. İnsan sadece Ovit Tüneli'nden geçmek değerli dostlarım bir turizm faaliyetidir. Çünkü Türkiye'de ondan daha uzun tünel yok. Düşünsenize 14,5 kilometre o tünelden gidiyorsunuz. Tek başına bir turizm faaliyetidir. Ben öyle görüyorum. Bunu böyle değerlendirmek lazım.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen, Erzurum Valimiz Sayın Okay Memiş, İspir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Coşkun, İspir Kaymakamımız Sayın Murat Acar öncülüğünde protokolümüz 2021 Tarihi İspir Panayırı için açılış kurdelesini kesiyorlar. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza mikrofonu uzatıyorum ben.
Hayırlı olması dileğiyle. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Macera Offroad Kulübü'nü ve başkanını Sayın Lokman Toptaş Beyefendi'yi de yine davet ediyoruz sahneye.